Evde Yemek kanalından herkese merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün akşam için nefis bir menü hazırladım. Hemen sizler için gösteriyorum. Şöyle patlıcan dolması, kıymalı patlıcan dolması, bir de yeşil mercimek çorbası yaptım. Üzerine biraz pul biberle renklendirdim. Sevgili takipçilerim, siz de isterseniz üzerine pul biber, kırmızı toz biber koyabilirsiniz. Ekşili mercimek, yeşil mercimek çorbası. Bir de yanına şöyle makarna yaptım. Çubuk makarna, spagetti, sade makarna. Siz de böyle bir fikir yapabilirsiniz. Herkese şimdiden afiyet olsun. Mercimek çorbasını severler. Hep kırmızı mercimekten yaparım. Bir kere de dedim yeşil mercimekten deneyeyim. Patlıcan dolmasını bilmiyorum. Sevmeyen yoktur diye düşünüyorum. Sade makarna. Arzunuza göre bu menünün yanına cacık ya da bir tabak yoğurt güzel gider diye düşünüyorum. Herkese şimdiden afiyet olsun. Evde Yemek kanalına gelerek ücretsiz abonelikle siz de kanalıma abone olup sevgili hanımlar, sevgili aileler abone olup destek verebilirsiniz. Abone olduktan sonra beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Videonun sonuna kadar izleyip hakkaniyet için anında abone olmanızı rica ediyorum. Karşılıklı birbirimizi takipleşelim. Emeklerimizi destekleyelim. Hiç kimsenin emeği havada kalmasın sevgili hanımlar, sevgili aileler. Herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.